Herkese merhabalar arkadaşlar. Yardımcı Öğretmen kanalında yepyeni bir yazılı videosu ile yine karşınızdayız. Bu videomuzda arkadaşlar 4. sınıflar Türkçe dersi 1. dönem 2. yazılı için hazırlık videosu çekeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda bu videomuzda kullanmış olacağımız soruları Yardımcı Öğretmen Instagram sayfasında da paylaşacağız. Oradan da indirip çıktısını alıp siz de bizimle birlikte çözebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu sınavımız arkadaşlar 100 puan üzerinden değerlendirilmiştir. Sizler de sınavı bizimle birlikte çözüp yorum bölümüne kaç aldığınızı yazmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. İlk sorumuz ve ilk iki sorumuz bir metin var ve bu metne dayalı olarak çıkacak. Bir gün Atatürk'ün yolu bir köy okuluna düştü. Tek sınıflı okulda genç bir öğretmen ders veriyordu. Atatürk, lütfen kalkmayınız, yerinize oturunuz ve dersinize devam ediniz dedi. Eğer izin verirseniz biz de dersinizi dinleyip faydalanmak isteriz. Sınıfa girdiği zaman Cumhurbaşkanı bile öğretmenden sonra gelir dedi. Şimdi ilk iki soruyu bizim bu metne göre cevaplamamızı istiyor. Bakalım olay nerede geçmektedir diyor. Nerede geçmektedir? Ankara'nın bir ilçesinde. Herhangi bir şekilde Ankara'dan burada bahsetmiyor. O zaman bunu diyemeyiz. İstanbul'da bir okulda, herhangi bir şekilde İstanbul'dan da bahsetmemiş. O zaman bunu da diyemeyiz. Bir köy okulunda. Bakalım bir gün Atatürk'ün yolu bir köy okuluna düştü. Evet, cevabımız o zaman ne olacakmış? Bir köy okulu. Bakalım diğerine de Çankaya'nın bir köyünde demiş. Hayır, onunla da ilgili bir bilgi söz konusu değil. Böyle sorularda çocuklar, böyle sorularda muhakkak muhakkak burada sorulan sorunun cevabını hikayenin, metnin içerisinde bulmanız gerekiyor. Yani siz kendinize göre cevap vermeyeceksiniz. Çünkü metne göre bu soruyu cevaplamanızı istiyor. Geldik diğerine. Metinden aşağıdakilerden hangisini çıkaramayız demiş. Okulda bir öğretmenin görev yaptığına, bunu zaten biraz önce söylemişti. Atatürk okulu ziyaret etmiştir. Bu da çıkarılabiliyor. Sınıfta en yetkili kişi öğretmendir. Orada da öyle diyor. Bu sınıfta diyor öğretmen Cumhurbaşkanından önce gelir diyor. Bu da doğru o zaman. Meslekler içinde en önemlisi öğretmenliktir. Böyle bir bilgi yoktu bizim okuduğumuz metinde. Atatürk'ün öğretmene verdiği önemi gösteriyordu. Evet, yukarıdaki kelimeleri sözlük sırasına göre sıralarsak hangi kelime en sonda olur? Şimdi sözlük sırasında ne yapıyorduk? Öncelikle ilk harflere bakıyoruz. K, hepsinde K. O zaman ikincilere bakıyoruz. Hepsinde I. O zaman üçüncüye bakmamız lazım. Üçüncüde bunun harfi T, bununki R, bununki L, bununki M. Şimdi saydığımız zaman alfabeyi A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, I, J, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T. Söyledik. En son hangisini söyledik arkadaşlar? T'yi söyledik. O zaman ne olacak?
En sonda yer alan ne olacakmış? Kitap olacakmış. Ne yapıyoruz? Öncelikle ilk harflerine bakıyoruz. Aynıysa ikinci harflerine geçip ona bakıyoruz. Aynıysa üçüncü harflerine geçip ona bakıyoruz. Aynıysa aynı şekilde devam ediyoruz. Dördüncü, beşinci diye. Burada farklı olana bakıyoruz. Sözlük sırasına göre hangisi sondaysa en sonda o yer alır. Evet. Bir diğer sorumuz. Cümlelerde koyu yazılan kelimelerin zıt anlamlarını karşılarına yazınız demiş. Yani bize buradaki cümle verilmemiş ama buradaki verilen kelimelerin zıt anlamlarını yazacağız. Şimdi veresiye bir dükkandan, bir iş yerinden bir şey alındığında paranın hemen verilmemesi, daha sonra ertelenmesi. Bunun zıttı ne olabilir? Peşin olabilir. Peşin. Helal zıttı haram. Bunu din kültüründe gördüğünüz helalin ne demek olduğunu. Korkak, cesur zıttı. Cesur, korkmayan. Üvey, öz, öz. Ağır, hafif. Ağırın zıttı da hafif. Cimri, cimrinin zıttı ne olacak o zaman? Cömert. Yani cimri eli sıkı anlamına gelir. Cömertse insanlara yardım eden, onlara zor zamanlarında maddi manevi destek olan kişi diyebiliriz. Arızalı, arızalı bunu bozuk diye düşünebiliriz arızalıyı. O zaman ne olacak? Sağlam diyebiliriz zıttına. Arızalı, sağlam. Güney, kuzey, küs yani birbiriyle dargın olanlar demek. O zaman ne olacak bu? Barışık diyebiliriz. Barışık. Yerli zıttı ne olacak o zaman bunun da? Yabancı diyebiliriz. Arkadaşlar bu zıt anlamlı kelimeler yani küçük sınıflardan beridir karşınıza çıkıyor ve çıkmaya devam edecek. Bu sebeple bu kelimeleri iyi bilmeniz gerekiyor. Cümlelerde yer alan gerçek anlamlıların başına G, mecaz anlamların başına M yazınız demiş. Şimdi gerçek anlam bir kelimenin aklımıza gelen ilk anlamıyla kullanılmış olması demek. Mecaz ise anlamının dışında başka bir anlamda kullanılması demek. Bakalım şimdi. Fırından sıcak ekmek aldım derken sıcak yani ısı değeri yüksek olan mı? Evet, fırından ekmek aldığın zaman bu gerçekten sıcak olur. O zaman ne olacak bu? G diyoruz. Öğretmen ince bir defter alın dedi. Yani kalınlık, incelik anlamında kullanılmış. Bu da gerçek o zaman. Gerçek anlamda. Sohbete dalınca otobüsü kaçırdı. Şimdi dalmak yani mesela suya dalmak deseydi burada gerçek anlamlı olarak diyebilirdik ama sohbete dalmak içine yani böyle balıklama dalmıyor. Ne olacak o zaman burası? Mecaz anlamda kullanılmış buradaki dalmak. Çok ağır bir hastalığa yakalandı. Yani atlatılması zor anlamında. Burada ağır normalde hani sırtımıza taşıdığımız şeyler için veya elimizde taşıdığımız şeyler için, ağırlıklar için kullanırız. Hafifin zıttı olan.
Gerçeği budur ama burada çok ağır derken burada hastalığın atlatmak zor olduğu anlamına geliyor. Burada ne diyoruz yine? Mecaz diyoruz. Kara haber mahallede hemen yayıldı. Yani haberin karası beyazı siyahı olmaz. Kötü haber anlamında o zaman burada da kara nedir? Mecaz anlamda kullanılmıştır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi vardır? Sebep sonuç dediğinde arkadaşlar neden sonuç, sebep sonuç diye çıkar bu sorular. Neden sorusuna cevap vermeli cümle. Neden sorusuna. Bakalım. Kütüphanede sessizce ders çalışıyor. Neden ders çalışıyor? Herhangi bir cevap alamıyorum. Mis gibi kokan köyümün topraklarını özledim. Neden özledim? Cevap alamıyorum. Üst geçit yapılınca kazalar azaldı. Kazalar neden azaldı? Üst geçit yapılınca. Üst geçit yapıldığı için. O zaman burada var arkadaşlar. Aradığım halde toplantıya gelmedi. Neden gelmedi? Herhangi bir cevap alabiliyor muyum cümleden? Alamıyorum. O zaman burada da yok. Cevabımız C şıkkı. Yani üst geçit yapılınca kazalar azaldı. Kazaların azalmasının nedeni neymiş? Üst geçit yapılmasıymış arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisi özneldir? Öznelse kişiden kişiye değişen anlamda kullanılan kişinin kendi beğenisini ifade ettiği cümlelerdi. Aşağıdaki cümlelerden hangisi özneldir? Bakalım şimdi. Bir arabanın 4 lastiği var. O zaman bu yani yanlış bir bilgi bile olsa ifade ispatlayabilir miyim ben bunu? Arabaya bakarım kaç lastiği var bilebilirim değil mi? Yani illaki otomobil olmasına da gerek yok. 5 lastik de olabilir yani. Bakarsın öyle bir araç varsa 5 mi kaç lastik olduğunu tespit edebilir misin? Edebilirsin. Ondan dolayı bu nedir arkadaşlar? Nesneldir. Babamın boyu tam 2 metre. Ölçersin. 2 metre olmak zorunda değil. Yani doğru veya yanlış sen ispatlayabilir misin? Evet. Bu gömlek sana çok yakıştı. Yani şimdi burada yakışma olayı kişisel bir şey. Yani ben bakarım bana çok yakışmış gözükür ama başkası bakar der ki aa ne kadar da kötü durmuş da diyebilir. Yani bunu ispatlayabileceğim bir şey değil bu. Çünkü birine bir şeyi yakıştırmak herkese göre değişen bir ifade. Ondan dolayı bu özneldir. Bakıcı binayı temizliyor. Ya bakarsın temizliyor mu temizlemiyor mu? O zaman bunu da yine ispatlayabilirsin ama bu gömlek sana çok yakıştı derken bu ifadede kesinlikle bir ne var arkadaşlar? Öznellik var. Çünkü kişi kendi düşüncesini dahil etmiş cümleye. Aşağıdaki deyimleri anlamlarıyla eşleştiriniz demiş. Bakalım hemen. İçi daralmak. İçi daralmak ne diyebiliriz arkadaşlar? Çok utanıp sıkılmak mı? Çok acıkmak mı? Şaşa kalmak, şaşırmak mı? Konuşulanları dinlemek mi? Sıkılmak, bunalmak mı? Tabii ki sıkılmak, bunalmak olacak arkadaşlar. Kulak misafiri olmak. Bunu kullandık, işaretleyelim. Kulak misafiri olmaksa bir şeyi dinlemek arkadaşlar. Konuşulanları dinlemek. Buna da ne diyoruz? D Gelmeli diyoruz. Ağzı açık kalmak, yani bunu da ne için kullanırız? Tabii ki çok şaşkınlık yaşamak için, değil mi? Çok şaşkınlık yaşanan durumlar için. O zaman şaşa kalmak, şaşırmak olmalı. Bu da C diyoruz. Karnı zil çalmak. Bunu genelde ne zaman kullanırız? Tabii ki acıktığımız zamanlarda. Bu da ne olacak? B olmalı. Yerin dibine girmek. Yerin dibine girmekse çok utanıp sıkılmak, yani A olmalı arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi. Deyim atasözleri de yine her yıl karşınıza çıkacak konulardan. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetme söz konusudur? Güçsüz olan bir şeyi güçlü olana benzetme. Bakalım. Genelde gibi ifadesi, kadar ifadesi bunlar kullanılır. Kiraz vişneden daha tatlıdır derken burada ne var arkadaşlar? Karşılaştırma. Burada benzetme yok. Yani karşılaştırma. Yani burada kirazla vişneyi karşılaştırmış. Cennet kadar güzel vatanımız derken burada ne var arkadaşlar? Tabii ki benzetme. Yani vatanı cennete benzetiyor. Köy yumurtasının tadı bir başkadır. Burada da yine karşılaştırma diyebiliriz. Tunağan Ankara'dan İstanbul'a geçti. Burada herhangi bir şey yok zaten. Cennet kadar güzel vatanımız var derken burada vatan cennete benzetilmiş. Hangi cümlede abartılı ifade vardır? Abartılı ifade ise bir şeyin çok böyle olması gerekenden fazla olması ya da olması gerekenden çok az olması da diyebiliriz. Yani her zaman fazla olarak karşımıza çıkmaz. Mesela dersiniz ki o kadar zayıftı ki neredeyse iğnenin deliğinden geçecekti ifadesi de nedir? Bir abartıdır. Abartı fazla olabileceği gibi az da olabilir. Sabahtan beri çalışıyoruz derken burada herhangi bir abartı yok. Öyle açım ki bir fili yiyebilirim. Evet, burada bir abartı söz konusu. Açlığını ifade etmek için çok fazla bir abartı söz konusu. Elmayı dalından kopararak yedim. Burada da bir abartı yok. Yapabilir. 3 saattir bilgisayarla oynuyorsun. Bu da bir abartı değil arkadaşlar. O zaman öyle açım ki bir fili yiyebilirim ifadesi ne olmalıydı? Bir abartı cümlesi olmalıydı arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Unutmayın arkadaşlar, sınav sonucunuzu yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bizler de size bakalım kimler 100 alabilecek. 100 alanlara kalp atıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.